Merhaba arkadaşlar. Arabanın içine kontak açıldığı zaman enerji harici hat çekmek için bir enerji yeri arıyordum. Onu da buldum. Şimdi eğer olur da ihtiyacınız olursa nereden nasıl yapacağınızı göstermek için bu videoyu çekiyorum şimdi. İlk önce işe kontrol kalemi yapmakla başladım. Eski kullanmadığım bir kontrol kalemiydi. İçine LED'i koydum. Altına artı kısmını uca verdim. Eksi kısmını da bir ekstra bir kablo çıkartarak şu şekilde eksiği de bu kabloya verdim. Bundan faydalanarak buldum zaten. Kontağı açtığınız zaman şimdi kabloyu göstereyim size. Şurada kontağı açtığım zaman şu bütün sigortalar enerjileniyor ama güçlü olsun diye ne olur ne olmaz diye 25'lik sigortadan aldım. Eksiği de şeyden aldım zaten. Burası şase. Şuradaki demire bağlı. Onu da oradan aldım. Şimdi kapının bu altından çekip şuradaki hattı izleyerekten şuradan bir yerden çıkartmayı düşünüyorum kabloyu. Enerjiyi şu 25'lik sigortadan aldım. Buradan geçirdim. Şu kanalın içinden beyaz kablo. Buradan da çıkarttım. 12 voltluk bir enerjim var şu an harici.